Cinler gerçekten sadece bir masal mı? Yoksa karanlıkta bizi izleyen görünmez bir uygarlık mı? İnsanlık tarihi kadar eski bir soru bu. Kimi onları ateşten yaratılmış varlıklar olarak tanımlar. Kimi ise farklı bir boyutta yaşayan bilinçler. Ama ilginç olan şu: hangi kültüre bakarsan bak, benzer varlıkların anlatıldığı görülür. Antik Mezopotamya tabletlerinde uçan gölge varlıklar. Yunan metinlerinde demon. Orta Doğu'da ise cin. Hepsi aynı şeye mi işaret ediyor? Bilim insanları, karanlıkta hissedilen gölgelerin, beyin dalgalarındaki ani değişimle ortaya çıktığını söyler. Ama tarihçiler, bu anlatıların binlerce yıl boyunca aynı şekilde aktarılmasını tesadüf olarak görmez. Daha da ilginç olan, bazı modern araştırmalar, düşük frekanslı seslerin insan beyninde görülmeyen bir şey varmış hissi oluşturduğunu gösteriyor. Peki bu, cinlerin tamamen hayal ürünü olduğu anlamına mı gelir? Yoksa bu frekanslar, onların bizim dünyamıza temas ettiği anlarda mı ortaya çıkıyor? Halk anlatıları çok net bir şey söyler. Onlar bizimle aynı dünyayı paylaşır ama farklı bir perdeden. Kimi insanlar bu perdeye dokunur, kimi ise onu fark etmeden yaşar. Ve belki de en ürkütücü ihtimal şu: onlar bizi görmek zorunda değil. Ama biz, farkında olmadan onları yaşamımızın pek çok yerinde hissediyoruz. Gerçek ne? Karanlıkta bir gölge mi? Yoksa eski çağlardan beri süren görünmez bir yaşam formu mu? Kararı sen ver.